Evet arkadaşlar, babam bana bir kitap aldı. Daha doğrusu Atlas. Burada burada direkt Atlas ve etkinlikleri var. Ama bunları yapmak için ilk önce burada atlasımız var. Gerçek atlas. Babamın bir tane büyük atlası vardı. O uyumuyordu. Babam da gitmiş. Bana çocuk atlası almış. Hemen inceliyoruz. Burada şu an nüfusları falan var. Şimdi ilk sayfadan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi burada Asya, burada Avustralya, burada Güney, Güney Amerika, ay aman Afrika, burada Güney Afrika, Kuzey Afrika ve Avrupa. Ve burada da Japonya var arkadaşlar. Tam şurada, şurada Japonya var. Gördüğünüz gibi şöyle köpek balıkları. Sonra Antarktika varmış. Böyle denizaltıları falan. Diğer sayfaya geçiyoruz. Ama buralara ayrıntılı bir şekilde yapmamıza gerek yok. Çünkü ayrıntılar diğer sayfada. Hemen gösteriyorum. Evet, ilk sayfadan başlandı. Bu neymiş? İzlanda. Evet, başkenti Reykjavik. Dil İzlandaca. Nüfus üç yüz otuz iki nokta sıfır sıfır sıfır. Yüz ölçümü yüz üç nokta sıfır sıfır kilometre. Evet, inceleyelim şimdi. Burada gördüğünüz gibi burada rengi varmış.
Bakalım meraklılar iyileşmiyor ya.
Şey varmış. Burada böyle bir şey varmış. Neyse, ben size okumayayım. Siz böyle kendiniz bakın. Şöyle
Ben bir ıslak mendili sileyim.
gördüğünüz gibi her şey var bu kitapta.
Babamın
Ve çok kalın arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Çok kalın. Bayağı da kayın. Şimdi diğer sayfa. Yani bu video saymakla bitmez. Bu da böyleymiş. Şöyle. Bakalım ülke neymiş?
Bizimkiler çıkmadılar piyasaya.
Nerede ülke? Ah, İsveç. Başkenti neymiş? Stok.
Piyasaya da öyleymiş, açıkladılar.
Stockholm. Dil İsveç. İsveççe. Şöyle.
He arkadaşlar, sizi şu sayfalara geçtikten sonra size gerçekten şaşırtacak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şaşıracaksınız. O sayfayı bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Arkadaşlar şurada ne yazıyor görüyor musunuz? Grimm kardeşler, Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Hansel ve Gretel tam Al- Almanya'da oluyormuş ya. Almanya'da çekilmiş. Nüfuslara da bakalım bu arada. Başkent Berlin. Tabii ki de Almanca. Geçelim. Çaydar. Şöyle. Bayrağı tavşan. Diğer sayfa. Hmm, İsveç vardı. Şimdi İsviçre. Oo, ne kadar çok dil varmış ya. Bakalım dillere. Almanca, Fransızca. Dur, göremiyorum. İtalyanca, Romansça. Nüfus sekiz milyon. Yüz ölçümü o bayağı fazlaymış. Köpeğe bakın. Evet arkadaşlar, bu köpek size bir şey hatırlattı mı? Bu bir çizgi film karakterinin köpeği. Yorumları yazın hangisi olduğunu. Ben biliyorum. Siz tahmin etmeye çalışın. Yorumları yazın. Bilenlere, bilenlere ödül vereceğim. Yani videonun sonunda. Evet. Şuradaki köpeğe bakar mısınız? Çok tatlı. Ey, bu neymiş şimdi ya? Bu ne ya? Bu ne? Ey, biraz midem bulandı. Ben gideyim şimdi. Neyse, diğer sayfa. Evet arkadaşlar, burası çok şey ışık alan bir yer. İçeri gidelim. Arkadaşlar ben içeri gidiyorum. Oh be arkadaşlar. Kamerada şey güneşliymiş. İyice şey yapmış. Ben de o ayarı kapattım. Şimdi neler görüyoruz? Ama ilk önce önemli olan şey nüfuslara gidelim. Evet. Burada Avustralya yazıyor. Dil tabii ki de yine Almanca kullanıyorlar. Az önce de çıkmıştı bu. Başkenti Viyana. Nüfus sekiz milyon. Arkadaşlar bunlar aynı ya. Galiba, galiba Rusça ile Almanca aynı yermiş. Neyse bakalım biz. Burada bir sürü kıtalar var. Ben şunu anlamadım. Evet arkadaşlar, ben de şu dağı çok merak ettim. Bu ikisi birleşik yani. Anlamadım. Bir de ben şu dağı anlamadım. Bu biraz şişko falan işte.
Sevgili mamayı kaldırdım.
Aman diğer sayfa.
Tam mama koyma. Biraz acıksınlar. Bunun üstünden karıştırıp
Polonya.
dev gibi bir çuval almışız.
Neyse aman şuraya da geçelim. Bir dakika.
Sonra büyütmeye başlıyor.
Oo, şimdi sırada Çekya var. Başkenti Prag. Dil Çekçe. Nüfus burası, buranın nüfusu çokmuş.
Gördüğünüz gibi bira. Ne? Bira mı? Ne alaka şimdi? Şşş. Nerede? Kuşa bakın. Evet, ayakkabılar. Olmazsa olmazımız. Ayakkabı müzesi. He arkadaşlar, ayakkabı müzesi demişken biz de okul gezisine gideceğiz. Ve video çekeceğim. Ay arkadaşlar ıstakoz. Biz bu sayfadan kaçalım. Diğer sayfaya bakalım. Bu neymiş? İspanya. Başkent Madrid. Diller İspanyolca, Kastilya dili. Ayrıca Katalanca, Galicia dili ve Baskça. Bir sürü dil kullanıyorlarmış ya bunlar. İspanya neymiş böyle? Bu ne? Nüfus. Oo, nüfusa bakın. Yüz ölçümü bayağı yüksek. Evet arkadaşlar, burası saymakla bitmez. Buraya da geçelim. Şimdi buraya bakalım. İtalya. Evet, başkent Roma. Dil İs- İtalyanca. Nüfus U. Oradan bile yüksek ya. Diğer sayfaya geçelim. Şöyle. Burada da gördüğünüz gibi gösteriyorum her şeyi. Aa, ülkeyi göstermeyi unuttum. Hırvatistan. Neymiş başkenti? Zagreb mi? Hırvatça. Dil Hırvatça. Hmm. Nüfus. Ay nüfusu çok az ya bunun. Yani buçuk milyon diyelim. Dara. Evet arkadaşlar, yakınlaşma çekimi yaptım. Daha iyi görürsünüz diye. Şöyle. Ne kadar da güzel. Neyse ben bunu tekrardan iyi alayım. Yok böyle mi? Yoksa böyle mi daha iyi? Böyle diyorsun, tamam. Bayrağa bakar mısınız arkadaşlar? Bayrağı sanki biraz çileğe benzemiyor mu? Yorumlara yazın. Bu sayfayı da geçelim. Ha bu arada burada da böyle bir şey var. En sevdiğim bu bitkiler. Ağzımda kaldı ya, tadı incir mi?
Romanya. Neyse, buranın pek bir şeyi yok. O yüzden geçiyoruz. Yunanistan. Bakalım. Dil Yunanca. Başkenti Atina. Bunun da aynı şekilde az. Daha çok beklerdim. Oo, nereye geldik biz böyle? Evet, Türkiye haritasına geldik arkadaşlar. Ay ne haritası? Bildiğimiz harita. Evet arkadaşlar. Dur, ne yapıyorum ben? Evet arkadaşlar, Türkiye'yi bulanlara abone oluyorum. Kanalına yani. Bu sayfayı da geçiyoruz. Evet, Rusya. Sonra ne varmış? Türkiye. Ne? Niye Türkiye'ye en başı koymadınız ya? Ne alaka? Başkent Ankara, dil Türkçe. E biliyoruz. Nüfusa bakın. Biz tüm illerden şey galip çıktık arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu ne lan? Siz benimle şaka mı yapıyorsunuz? Elma. Karpuz mu? Ey patlıcan. Biz burada kaçak. Moğolistan. Diğer sayfa. Çin. Hı? İki temelli yin ve yanayı temsil eden sembol. Ay arkadaşlar, şimdi biz burada Türkiye'de gerçek olacakmış. Lan ben ne diyorum ya, Çin. Japonlar. Japonlar. Bada. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdiki ne biliyor musun? Adını göstermeden şöyle aradan gösteriyorum. Bu bayrağı herkes tanır. Tabii ki de Nepal arkadaşlar. Ay arkadaşlar, bu ne bunun? Heh. Başkent Katmandu. Diller Ne Nepali. Hii, şu kelebeğe bakın. Küçük panda mı? Ne panda mı bu şimdi? Ne alaka? Ay şu dağlara bakın. Burada dağları göstermişler. Bunlar ne yapıyor ya? Hala biz kârdayız bu arada. Ay arkadaşlar, bu kitap saymakla bitmez. Ben sadece nüfusları falan göstereceğim. O kadar. Hindistan falanları göstereceğim. Ya da hızlı çekim alacağım ya da yapacak bir şey yok. Ama ne hızlı çekimi. Hindistan'a gidelim. Evet, siz okuyun.
Evet. Geçiyoruz. Evet böyle. Şöyle. Neymiş bura? Bakayım. Geçiyorum. Yan. Size arkadaşım ayakla tanıştırayım. Neyse ama. Lan. Biz hala kârdayız bu arada. Evet, Afrika falan çıktı. Oy korkunç. Asker. Neyse hızlıca geçiyorum artık arkadaşlar. Siz sadece desenlerinizi görün. Şu sadece bayraklarını göstereceğim. Bu kadar. Yani çok da uzun uzun şey yapacaksın çünkü. Çünkü bu atlas uzun. Orada. Madagaskar. Kuzey Afrika. Burası neymiş? Kanada. Ay arkadaşlar burası saymak bitmez ya. Artık desenleri göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar böyle böyle gidiyor. Ekvador. Peru. Brezilya. Şili. Okyanus. Evet arkadaşlar bayraklara geldik. İşte rahatlıkla bayraklara bakabilirsiniz. Size yakınlaşma şeyi de yapayım. Evet. Böyle böyle. Ya da ama.
Diğerlerine geçelim. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Burada da mı bayrak var? Yuh. Bu arada arkadaşlar siz Tunus bayrağınızı bazıları diyor ki Tunus bayrağı balık şeklindedir. Hayır arkadaşlar, Tunus bayrağını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Tunus bayrağı budur arkadaşlar. Ve Nepal'de budur. Bazılarımız bu ikisini karıştırıyor. Şurada geri kalanlar. Evet arkadaşlar, Atlas burada bitiyor. Evet arkadaşlar, bu atlası iyice ama iyice öğrendikten sonra bir de şu etkinlik var. Durdurayım biraz. Evet arkadaşlar, mesela mesela arkadaşlar burada hayali ülken, yani kendi istediğin ülkeni yapabiliyorsun. Burada kıtayı boya yani. Burada arkadaşlar Moko Marollerin geleneksel dövmesidir. Burada dövmelerini yapacağız. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yazıyor. Ölüm Vadisi'ne çatlamış toprağın sayfanın tanım tamamını çizin. Burada saymakla bitmeyen ne kadar şeyler var. Böyle şeyler var. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.